bir milyon talihlisi kartı Tuğçe Market'ten almış, kontrolü Çıtır Çerez'de yaptırmış. Talihlinin yakını gazetemize ulaşarak kendisine anlatılanları genel yayın yönetmenimiz Erdoğan Demir ile paylaştı. Keşan'da altı Aralık iki bin yirmi iki Salı günü aldığı Kazı Kazan'dan bir milyon T L kazanan talihlinin KazıKazan kartını başka bir bayiden aldığı ve başka bir bayiye götürerek kontrol ettirdiği ortaya çıktı. Biz de Keşan Postası olarak konuyu araştırmak için hem TuğçeMarket hem de Çıtır Çerez bayilerini ziyaret ederek sahipleriyle görüştük. Talihli kişinin yakınlarına yaptığı açıklamada KazıKazan kartını Belkoop'taki Tuğçe Market'ten aldım. Kartı açtığımda ödülü kazandığımı gördüm ama Tuğçe Market'in sahibi Tuncay Kavak beni tanıdığı için deşifre olmak istemediğimden çarşıya inerek Çıtır Çerez'de KazıKazan kartımı kontrol ettirdim ve ikramiyenin doğru olduğunu öğrendim. Basında da kontrol yaptırdığım Çıtır Çerez'den aldığım karta bir milyon T L ikramiyeyi kazandığım yer aldı. Aslında kartı Tuğçe Market'ten aldım dedi.
Şu anda Atakent'teki Tuğçe Market'teyiz. Tabii Tuğçe Market'e gelmemizin nedeni de gerçekten önemli bir neden. Dün biliyorsunuz Keşan'da e, Kazı Kazan'dan bir milyon lira bir ikramiye Keşan'a çıktı. Ve ilginç olan da e, bu ikramiyeyi satan iş yeri sahibi e, talihlinin e, başka bir yere gidip kontrol ettirmesinden dolayı biletini, e, bundan haberi yok tabii ki. Biz de bugün bir e, talihlinin yakınının bizleri aramasıyla olaya vakıf olduk ve talihli kendisinin e, bu ikram, kazı kazan ikramiyesini çıkan kartı Tuğçe Market'ten aldığını ama kendisini tanıdığı için de başka bir e, iş yerine gittiğini, başka bir bayiye gittiğini e, belirtti. E, Çıtır Çerez bayisine gittiğini belirtti ve basında da Çıtır Çerez'den satılan bir biletle bir milyon lira ikramiyenin çıktığı e, duyuruldu. Şimdi biz de e, Mar- e, Tuğçe Market'in sahibi Tuncay Kavak'la görüşeceğiz. Tuncay Kavak da bu işi bizden öğrendi. Gerçekten ilginç bir durum. Ve e, daha sonra da, e, da kendisiyle bu konuyu konuşacağız. İlginç bir durum gerçekten. E, yani bu kazı kazan kartını satan e, arkadaşımız da bundan bilgisi yoktu. Bizleri bir e, yakını aradı. Talihlinin bir e, milyon lira kazanan talihlinin yakınını aradı ve bileti e, yakınının Tuğçe Market'ten aldığını kendisine söylediğini belirtti ve bizler de bunun üzerine e, haberimiz için Tuğçe Market'teyiz şu anda. Biraz sonra da Tuğçe, e, Tuncay Kavak ile görüşeceğiz. Bakalım konuyu e, kendisinden de bir detaylı olarak öğreneceğiz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle ismim Tuncay Kavak. Edirne Keşan'da e, büfe ve şans oyunları işletmeciliği yapıyorum.
Evet.
Yaklaşık altı yıldır Milli Piyango, İddia ve Türkiye Jokey Kulübü e, bayisiyim. Dün sizin aramanızla, e, bugün bizim sizin aramanızla ben de öğrendim.
Bugün evet.
Çarşıdaki başka bir abimizden çıktığını zannediyordum ama siz aradıktan sonra e, biz de gelen sayısalları ve gelen seri numaraları kontrol ettiğimizde Kazı Kazan'ın bizim tarafımızdan satıldığını büyük bir şerefle sizin sayenizde öğrenmiş oldum. Çok mutluyum. Alan arkadaş inşallah ayrını görür. Bizlere de bu gururu yaşattığı için teşekkür ederiz.
E, buradan kartı alan kişi e, bakmış, e, ikramiyenin çıktığını görmüş aslında ama siz tanıdığınız için deşifre olmaması için de e, aşağıdaki bayi arkadaşa gitmiş, Çıtır Çerez'e. Orada da e, oradan kazandığı şeklinde, tabii orada baktığı için ve kontrol ettirdiği için öyle bir gelişme olmuş. E, bize de bunu bir yakını anlattı. Biz de size ulaştık ve konuyu size de aktarmak istedik. Siz de bizden öğrendiniz yani konuyu.
Evet, biz de sizin vasıtanızla, biz de diğer arkadaştan sonuç itibariyle hepimiz Keşan'dayız, hepimiz aynı gemideyiz, hepimiz esnafız.
Evet. Evet.
Biz onun adına da sevinmiştik ama bugün sizin sayenizde bizden çıktığını ve bizden satıldığını öğrenince daha büyük bir şeref yaşadık. Yeniden büyük ikramiye çıkan arkadaşa hayırlı olsun. İyi günlerde harcamaya kısmet etsin.
Sağ olun. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Şimdi, evet. Evet, şu anda da herhalde e, belge burada değil mi?
Evet, satılan seri numarası.
iki yüz, iki yüz kırk beş altı yüz seksen üç numaralı bilete e, bir milyon lira ikramiye çıkmış. İşte Tuncay arkadaşın da elinde belgesi, e, satıldığına dair, kendinden satıldığına dair bir belge. Evet. Hayırlı olsun diyelim e, çıkan vatandaşımıza.
Çok teşekkür ederiz. Herkese hayırlı olsun. Daha büyük ikramiyeleri vermek üzere yeni günlerde görüşmek üzere.
Teşekkürler. İşte e, KazıKazan kartının numarası, bir milyon kazanan e, kartın numarası iki yüz kırk beş bin altı yüz seksen üç. Burada da gözüküyor ve bunun satıldığı bayi de hemen burada Yeni Mahalle'de Tuğçe Market. Yeni Mahalle Büyük Bülent Ecevit Caddesi Atakent birinci kısım No on dokuz A olarak geçiyor ve işte şu anda da kartın belgesi de burada sevgili izleyenler. Kart, yani bu belge kartın buradan satılmış olduğunu ortaya koyan bir belge.